Basın açıklamamıza tekrar hoş geldiniz. Ülkemizde kadına yönelik şiddetin giderek arttığını, en temel insan hakkı olan yaşam hakkının vahşice ihlal edildiğini endişeyle gözlemliyoruz. Kadına yönelik şiddetin önlenmesi, devletin şiddete yönelik politikalarıyla birebir ilgilidir. Kadına yönelik şiddetin ortadan kaldırılması ve şiddete uğrayan kadınların korunması devletin sorumluluğundadır. Kadınlar yaşamın her alanında karşılaştıkları ayrımcılığa, cinsiyet eşitsizliğine, sömürüye, ev içi ve toplumsal şiddete karşı mücadele ederek dayanışma ruhuyla bir araya gelmekteler. Adana Yerel Eşitliği İzleme Bileşenleri olarak kadınlara yönelik şiddetin önlenmesi ve etkin bir mücadele için toplumu, ilgili kurum ve kuruluşları görevlerini yapmaya, yasaları uygulamaya çağırıyoruz. 8 Mart 2012 tarihinde kabul edilen 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunun amacı şiddete uğrayan veya şiddete uğrama tehlikesi bulunan kişileri kadın, erkek ya da çocuk ayırmaksızın herkesi korumak, en temel insan hakkı olan yaşam hakkını güvence altına almak, kadın cinayetlerinin son bulması için kurumlar arasında işbirliğini sağlamak, şiddet uygulayan veya uygulama ihtimali bulunan kişileri rehabilite etmektir. Cinsiyet eşitsizliğinin ortadan kaldırılması, kadın erkek eşitliğinin sağlanması, kadının insan haklarının teminat altına alınması devletin görevidir. Sivil toplum kuruluşları, kadın örgütleri, kadın araştırma ve uygulama merkezleri, bilim çevreleri ve feminist hukukçuların önerileri alınarak hazırlanan 6284 sayılı kanun yıllar süren mücadelemiz sonucunda kabul edilmiştir. 6284 sayılı kanun ile güvence altına alınan kadın hakları kazanımlarını ortadan kaldıracak, tartışma konusu haline getirecek düzenlemelerin tam olarak karşısındayız. Kadınların yaşam hakkı pazarlık konusu yapılamaz. 2 ay önce meydana gelen ve Adana'nın da içinde yer aldığı 11 ilimizde büyük can ve mal kayıpları meydana geldi. Deprem felaketi sebebiyle evleri yıkılan, dışarıda kalan kadınlar tüm zorlukları ve yoklukla tek başlarına mücadele etmek zorunda bırakıldı. Su, tuvalet, banyo ve temel hijyen ürünlerine dahi ulaşamayan kadınlar salgınlar, enfeksiyon ve hastalıklar ile karşı karşıyalar.
Tüm bu insanca yaşama mücadelesinin yanında deprem bölgelerinde devlet tarafından ödenen ev, kira, taşınma yardımlarının erkek eş adına yatırılması, nafakaların tahsil edilememesi, şiddet mağduru kadının kolluk birimine ulaşamaması, güvenli yatacak yerin dahi bulunmaması kadınları şiddete daha da açık hale getirmiştir. Ev içi iş ve çocukların tüm sorumluluğunu üstlenen kadınlar depremin ardından bir de konaklama yeri bulma, ısınma, beslenme gibi temel ihtiyaçları da yüklenmişlerdir. Ailesini kaybeden, deprem sebebiyle evsiz kalan kadınlar şiddet, cinsel saldırı, gasp ve yağma suçlarının açık hedefi olmuştur. Bugün hep birlikte bu sorunların çözümü ve 6284 sayılı kanunun geliştirmesi için bir araya gelmeliydik. Kadınların hak ve kazanımlarının sürekli kısıtlanmaya çalışıldığı bugünlerde 6284 sayılı kanundan taviz vermiyoruz. Kadın mücadelesinin yanındayız. Kadınların insan hak ve onuruna uygun şekilde yaşamaları için birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Adana Yerel Eşitliği İzleme Bileşenleri olarak bizler farkındayız ki her gün karşı karşıya kaldığımız cinsiyete dayalı eşitsizlik kadınları hayattan uzaklaştırıyor, şiddeti kuvvetlendiriyor ve kadın cinayetlerini meşrulaştırıyor. Cumhuriyet, Anayasa, Türk Medeni Kanunu, 6284 sayılı kanun, İstanbul Sözleşmesi, CEDAW ve diğer uluslararası sözleşmelerle elde ettiğimiz hakları ortadan kaldıracak değişikliklerin karşısında olduğumuzu ve kadına karşı şiddetin ortadan kaldırılması için mücadelemizi dayanışma ruhuyla sürdüreceğimizi ve son olarak İstanbul Sözleşmesi'nden ve 6284 sayılı kanundan vazgeçmediğimizi kamuoyuyla paylaşıyoruz. Adana Yerel Eşitliği İzleme Bileşenleri. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.